Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali el- Şuarâ Suresi yüz elli beş ile yüz yetmiş beş ayet. Bölüm sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi altı El Şuarâ yüz elli beş. Salih, işte, mucize, bu dişi devedir, onun bir su içme hakkı vardır, belli bir günün içme hakkı da sizindir, dedi. yüz elli altı. Ona bir kötülükle ilişmeyin, yoksa sizi muazzam bir günün azabı yakalayıverir. yüz elli yedi. Buna rağmen onlar deveyi kestiler, ama pişman da oldular. yüz elli sekiz. Bunun üzerine onları azap yakaladı. Doğrusu bunda, büyük bir ders vardır, ama çokları iman etmezler. yüz elli dokuz. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. yüz altmış. Lut kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. yüz altmış bir. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti, Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? yüz altmış iki. Bilin ki, ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. yüz altmış üç. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana Galip ve engin merhamet sahibidir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.